Boşa bağlanmamış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne, şaştım kara bahtım tahammülüne. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin.
Kara gözlüm bu ayrılık yetişir. Yüreceğim pınar oldu gel gayrı. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor.
Ellerinize sağlık, ağzınıza sağlık diyelim.
Bir insanın babasını anlatmak kolay bir şey değil. Üç kelimeyle babanızı tarif edin desek hepimiz zorlanırız. Hele hele tabii ki Abdurrahim Karakoç ve şairlerimiz, değerlerimiz olduğu zaman özellikle bizim e, zorlandığımızı da ifade etmek isterim. Tabii babam e, mütevazi bir ev, kitaplarla dolu odasında, pencerenin önünde, yatağında, bazen gecenin üçünde, bazen de sabahın e, ilk ışıklarıyla birlikte daktilo sesini duyardık. Yine şiir yazdığını hep görürdük, bilirdik. Ve şiirlerini her zaman e, daktiloyla yazdı. El yazısını çok az kullandı. Ama özellikle de şunu ifade etmek isterim. Babam e, iyi resim çizerdi. Semboller çizerdi. E, boş zamanında bile mutlaka ve bunu da biriktirmişler. Çok güzel bir arşiv olmuş. Hasan Sandık, sevdikleri dostlar, Ali Akbaş gibi birçok yerde bu e, çizimlerine rastladık ve bunları da muhafaza ediyoruz. Vakıf kurulduğunda bunları da tabii ki kitaplarıyla birlikte, eşyalarıyla birlikte oraya vereceğiz. Babam tabii ki bir e, dava adamıydı. Bir ideolojisi vardı, bir duruşu vardı ve bir çizgisi vardı. Aslında ülke aşığı bir insandı. Dolayısıyla Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah için her zaman babamın şiirlerinde bunları görmek mümkün.